Aha, reklam oluyor. Siktir.
Ulan abi sen ne biçim konuşuyorsun dedim. Oğlum ben işimi yaparım dedim. İşini adam gibi yap dedim.
Oradan durdum, buradan dönecektim. Frenler boşaldı. Burada çoluk çocuk vardı yolda. Orayı boş gördüm. Orayı boş görünce oraya sürmek zorunda kaldım. Anca o şekilde durdurabildik arabayı. Böyle oldu yani, başka bir şey yok.
Otobüste yolcu var mıydı?
Yolcu iki kişi falan vardı. O da arka tarafta oturuyordu yani. Öyle şeyli bir şey olmadı yani. Öyle sert bir şey olmadı yani.
Çocuklara
Kaldırmak. Çocuklara vurmamak için evet. Yolda çocuklar vardı kenarda. Sağda solda. Çocuklara vurmamak için oraya girmek zorunda kaldım yani.
herhangi bir ölü yaralı falan mı?
Yok yok yok. Kimsede bir şey yok. Çok şükür. Yani herhangi bir şey yok.
Valla otobüsün freni patlamış. Tabii ki burası yokuş ve bu tarz olaylar sürekli oluyor. Birkaç ay öncesinde de bir tır yine aynı şekilde öyle oldu. Çok da zayiat verdi, birçok arabaya çarptı. Allah'tan çok şükür bir zayiat yok. Hani çok ufak tefek şeyler ve çocuklarımız yaz tatili olduğu için kapının önünde oynuyorlardı. Çocuklar yukarı doğru kaçınca otobüs bu tarafa çevirmiş. Hani çocuk yok diye. En azından şükür edecek çok şeyimiz var.
Otobüsün.
Ufak tefek var. Tabelamız eğildi, işte düştü aşağıya. Demirlerimiz eğildi. Onun dışında bir zayiat yok. Yani kolona çarpmasaydı direkt dükkanın içindeydi. O kadar söyleyebileceğim. Ölü yaralı yoktu. Otobüsün içinde de yolcu yoktu.